Ben de bu sahneyi short atmaz mıyım yarın? Rezil etmez miyim bu anarı? Ha?
Abi yapma, gözünü seveyim.
Ben burayı biz yerde sürünürken takım arkadaşımız diye short yapıp atmaz mıyım? Ha? <laughs> Abi bence arabadan inmeyin bak. Vavu yatıyor yatıyor Vavu.
Gelme.
Ezdim onu. Abi bir yerden çok pis vuruyorlar lan beni. Abi indirdi herif beni ya. Burada iki tane baygın var. Yapma. Anar arkan, anar arkan. Anar sisle, gözünü seveyim anar sisle. Anar araba geliyor sisle. Lan ne yaptın? <laughs>
Allah belanı versin beni.
Lan ne yaptın?
Allah.
Vay yapacağın şey.
Şükürler olsun.
Wow.
Ya Anar ne yaptın ya? Oğlum sisle dedik, yaktı bizi Anar
Elimde kaldı.
Bir daha ses atma.
ya. <laughs>
Herkesin sağlığı için bir daha ses atma. Bak bomba.